Tolga.
Evet.
Dört tane paket değil mi abi?
Burada yiyecek. Bir tane burada yemek için. Kaşık verir misin?
Kazandibi çıktı mı?
Çıktı. Taptaze.
Öyle geçelim, bak bak bak. Şimdi burada ne yazıyor?
Burada çıkacak olan kazandiplerinin listesi dört ile beş arası gelenlere yazıyoruz. Bir gün önceden yazmıyoruz.
dört ile beş arası. Yazılmıyor mu? Yani buraya dört ile geleceksin.
Yazılmıyor.
İsmini yazdıracaksın.
İsmini yazdıracaksın. Allah'ın say yok.
Daha öncesi olmuyor.
Kadir burada mı?
Buradayım.
Paket mi oluyorsun? Mustafa abinin vardı.